Merhabalar. Bugün bayat ekmekle mis gibi börek yapıyorum. Bir adet bayat ekmeğimi ufak ufak doğradım. Geniş bir kaba aldım. 2 tane yumurtayı derin bir tabağa kırıyorum. İyice çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra 2 su bardağı süt üzerine ekliyorum. 1 çay bardağının yarısı kadar yağ ekliyorum. 1 tatlı kaşığı karabiber, toz pul biber ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Doğradığım ekmeğin üzerine döküyorum. Hamur kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Hamur kıvamına geldikten sonra yağladığım tavanın altına bir kat seriyorum. Önceden doğradığım sucuğu üzerine seriyorum. Ufak ufak doğradığım maydanozla peyniri üzerine serpiyorum. Ben bu malzemeleri kullanıyorum. Siz istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Bir kat daha sererek üzerini kapatıyorum. Kapağını kapattıktan sonra kısık ateşte pişiriyoruz. Altını kontrol ediyoruz. Pişmişse diğer tarafa çeviriyoruz. Diğer tarafı da piştiğine göre servise hazır. Böreğimi bir servis tabağına alıyorum.
Börek hazır, afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.